Çok muhterem hocam, Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey, Sayın Genel Başkan Yardımcıları, saygıdeğer misafirler ve bizleri ekranları başında izleyen aziz Türk milleti. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Soğuk savaş rüzgarlarının çok yoğun estiği İkinci Dünya Savaşı sonrasından bu yana özellikle coğrafyamız en sıcak günlerini yaşıyor. Artık bu günler kökü tarihin derinliklerine uzanan düğümlerin, çok bilinmeyen denklemlerin çözüleceği günler olacaktır. Ancak ne yazık ki Batı dünyasının tam bir bütünlük içerisinde hareket ederek türlü desiseler ve ayak oyunlarıyla saldırdığı İslam coğrafyasında bunun tam aksine tam bir sindirilmişlik, eziklik ve sapkınlık manzarası hakim. Tarihin yıllarca İslam'ın kılıcı misyonunu yüklediği Türkiye'de ise gafleti, delaleti geçtik, kardeşlerini sırtından bıçaklayan, açık açık ihanet eden, ihanet görevini icra eden bir anlayışla karşı karşıyayız ki yazıklar olsun. Yürütmenin başındaki AK Parti hükümeti Habil Kabil'den bu yana insanlık tarihinde eşine nadir rastladığımız bu ihanet dolu icraatları on yıllık iktidar dönemine nasıl sığdırdı? Şeytanı bile kıskandıracak bu beceri nereden geliyor? Haçlı'ya hizmetteki bu sadakat hangi pazarlığın sonucudur bilmek istiyoruz. Gelin on yıllık geçmişe dönüp bir bakalım. İlk ihanet Irak. Hangi vicdan, Müslüman kanı taşıyan hangi insan o acı tabloya dayanabilir? Amerikan askeri A K P hükümetinin her türlü yardım ve yataklığı ile Irak'a girer. Irak yerle bir edilir. Kutsal mekanlar bombalanır. Yüz binlerce kadın kirletilir, milyonlarca insan kurşuna dizilir. Ardından işgal hainlerin duasıyla desteklenir. Kahraman Amerikan askerinin sağ salim evlerine dönmeleri için dualar edilir. Pensilvanyalı gözyaşına boğulur. Müslüman ise gözyaşıyla ağıt yakar. Ya Rabbi intikamını bekliyoruz. Ve Libya, işgalciler belli. Haçlı dünyası her türlü yardım ve yataklıkta yine değişmez adres Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, Başbakan ve avanesi. Sonuç yine aynı. Paramparça edilmiş bir Libya, açlık ve sefaletle boğuşan Libyalı Müslümanlar. Tüm coğrafya kan ağlarken birileri gülüyor. Haçlı dünyası ve yandaşları. Ve son perde Suriye. Aktörler yine aynı. Haçlı dünyası ve yardım yataklıkta mahir Türk hükümeti.
Ancak bu sefer durum biraz farklı. Onca karartma ve yalan habere rağmen birlik ve beraberliğini muhafaza eden Suriye halkı dimdik ayakta, Suriye hükümeti dimdik ayakta. Bu sefer pes eden Haçlı dünyası. Ama alışkanlıklarından vazgeçemeyen, adeta kardeş kanı dökmek, savaş çıkarmak için çırpınan, yardım ve yataklıktan sabıkalı A K P hükümeti. Şimdi biz AK Parti hükümetine soruyoruz. Senin ağababaların A B D ve yandaşları bile tükendi, pes etti. Sendeki bu Haçlı'ya hizmet aşkı, zevki nereden geliyor? Nedir bu ihanet? Şairin ifadesi aynen şöyle. Muini zalimin dünyada erbabı denaettir. Köpektir zevk alan sayyadı bir insafa hizmetten. Yani dünyada zalimlerin yardımcısını ancak yardımcısı ancak alçaklardır ki insafsız avcıya hizmet etmekten ancak köpekler zevk alır. <clears throat> Şimdi Türk milleti olarak soruyoruz. Biz bu hali kendimize yakıştırabiliyor muyuz? Evet değerli misafirler, umuyoruz ki artık sonun başlangıcındayız. İnşallah Suriye o derin hesaplaşmanın düğümlendiği noktadır ve artık zulmün sonu aydınlık günlerin başlangıcı olacaktır. Çekirge Irak'ta bir zıplamıştır, Libya'da iki zıplamıştır ama artık Suriye'de şamarı yemiştir. Çünkü biliyoruz ki her hesabın üzerinde bir de Cenab-ı Hakk'ın hesabı vardır. Bugün Suriye bir turnusoldur. Bir tarafta A B D, İsrail yandaşları ve ona hizmet etmek için ağızlarından salyalar akıtarak cübbesiyle, şalvarıyla peşlerinden koşan şaşırmışlar sürüsü ve diğer tarafta tüm samimiyeti ve İslam'ın özü Ehl-i Beyt'ten aldığı aşk ile dimdik ayakta duran bu yolun yılmaz savunucuları. Bugün bizlere düşen hangi safta yer aldığımız? Ey Türk halkı, bilerek ya da bilmeyerek peşinden gittiğin aymazların yolu din düşmanlarının kapısına çıkıyor. Haçlı'ya çıkıyor. A B D ve İsrail karanlığına çıkıyor. İyi düşün ve karar ver ve artık farkına var. Yeni bir dünya kuruluyor. Yeniden şekillenen dünyamızda Üstad Profesör Doktor Haydar Başbey ile aydınlanan kadrolar başrole çıkacak, zulmün karanlığı yeniden aydınlığa bırakacaktır. Yıllar önce Genel Başkanımızın attığı tohum yıkılmaz bir ağaç olmuş ve tüm dünyada meyve vermeye başlamıştır. Ey Türk milleti, şimdi sıra sende. İyi düşün, gözünü aç. Genel Başkanımızın milli ekonomi modeli, modelin tezinin meyvelerini başta Rusya olmak üzere onlarca ülke yiyor. İnsanını mutlu, ülkesini güçlü kılıyor.
Ey Türk milleti, gaflet uykusundan kendine gel. Genel başkanımızın eteğine yapış, sen de mutlu ol, neslin de mutlu olsun. Ülkende tarihindeki o şanlı günlerine geri dönsün. Haydarbaş'ın gemisi Nuh'un gemisi gibidir. Ya bu millet bu gemiye binecek kurtulacak, ya bu millet bu gemiye binecek kurtulacak. Başka şansı yok. Bu düşüncelerle hepinize saygılar sunuyorum.